Merhaba arkadaşlar. Aşk Tanesi'nin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu Özbak'tan görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabımda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kamera arkası görüntülerinden paylaşan Burcu Özmert'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizlere de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. kalın arkadaşlar.